Ünlü sunucu İkbal Gürpınar üçüncü kez evlenip boşandım, Allah insanları anlamamı istedi. Sunucu yaşam koçu ve enerji terapisti İkbal Gürpınar üç kez evlenip boşanmasının nedenini çünkü ailem danışmanlığında başarılı ol- olabilmen için Allah insanları anlamamı istedi sözleriyle anlattı. Bekir Develi ile Peynir Gemisi programına konuk olan ünlü sunucu yaşam koçu ve enerji terapisti İkbal Gürpınar boşanmalardaki artışı değerlendirdi ve evlilik hakkında tavsiyelerde bulundu. Bekir Develi'nin boşanmaların arttığına katılıyor musun sorusuna İkbal Gürpınar üç kez evlendim ayrıldım biliyorsun. Çünkü aile danışmanlığında başarılı olabilmem için Allah insanları anlamamı istedi sözleriyle yanıt verdi. Tam sana uygun birini bulmanın neredeyse imkansız olduğunu söyleyen İkbal Gürpınar, tam sana denk birini bulman için çok mümkün değil. Neredeyse imkansız. O zaman burada orta yolu nasıl bulacağız? Ben onu değiştiririm, ben onu şöyle yaparım, yok diye konuştu. İkbal Gürpınar bize anlattıkları masallarla, hikayelerle ve filmlerle, videolarla kaynanana kötü olur, bunu öğretmişler. Hayır, ben vallahi çok iyi bir kaynanayım, hiç karışmam ifadelerini kullandı. Ünlü ismin sözleri ise sosyal medyada gündem oldu. Ünlü sunucu İkbal Gürpınar üçüncü kez evlenip boşandım, Allah insanları anlamamı istedi. Sunucu yaşam koçu ve enerji terapisti İkbal Gürpınar üç kez evlenip boşanmasının nedenini çünkü ailem danışmanlığında başarılı ol- olabilmen için Allah insanları anlamamı istedi sözleriyle anlattı. Bekir Develi ile Peynir Gemisi programına konuk olan ünlü sunucu yaşam koçu ve enerji terapisti İkbal Gürpınar boşanmalardaki artışı değerlendirdi ve evlilik hakkında tavsiyelerde bulundu. Bekir Develi'nin boşanmaların arttığına katılıyor musun sorusuna İkbal Gürpınar üç kez evlendim ayrıldım biliyorsun. Çünkü aile danışmanlığında başarılı olabilmem için Allah insanları anlamamı istedi sözleriyle yanıt verdi. Tam sana uygun birini bulmanın neredeyse imkansız olduğunu söyleyen İkbal Gürpınar, tam sana denk birini bulman için çok mümkün değil. Neredeyse imkansız. O zaman burada orta yolu nasıl bulacağız? Ben onu değiştiririm, ben onu şöyle yaparım, yok diye konuştu. İkbal Gürpınar bize anlattıkları masallarla, hikayelerle ve filmlerle, videolarla kaynanana kötü olur, bunu öğretmişler. Hayır, ben vallahi çok iyi bir kaynanayım, hiç karışmam ifadelerini kullandı. Ünlü ismin sözleri ise sosyal medyada gündem oldu.